Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 2. dönem 2. Din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Her sorunun üstünde de hangi kazanıma ait olduğunu da görebilirsiniz. Kötülük problemi nedir? İslam dininin buna yaklaşımı nasıldır? Belirtiniz deniliyor. Şimdi şöyle, kötülük problemini ortaya atan felsefi akımlara göre Tanrı olsaydı hiçbir kötülüğe izin vermezdi. Yani mesela Afrika'da şu an çocuklar açlıktan ölmezdi şeklinde düşünmekteler. Ancak dünyada kötülüğün varlığı inkar edilemeyecek kadar açıktır bildiğiniz gibi. O halde Tanrı olmamalıdır. İslam dini ise kötülüklerin insanın kendi iradesini doğru bir şekilde kullanmamasından kaynaklandığını belirtir. Dolayısıyla kötülük inançla ilgili bir problem olmaktan çok insanın özgürlüğü ve seçimleriyle ilgili bir meseledir demektedir. Bildiğiniz gibi insanların iradesi vardır. İnsanlar bu iradesini kullanarak kötülüğe yapabilmekteler. Kötülüğe sevk olabilmekteler. Yani kötülüğü Allah yaratmıyor. Aslında insanların kendisi ortaya atmış oluyor. Kendi iradeleriyle beraber. İnsan özgür iradesiyle kötülüğü tercih eder. İmtihan için dünyada var olan insana Allah seçimlerinde müdahale etmez şeklinde söyleyebiliriz. Şöyle söyleyelim. Kötülük problemini ortaya atan felsefi akımlara göre Tanrı olsaydı hiçbir kötülük olmazdı. Hiçbir kötülük olmazdı. Dünyada da bir çokça kötülük var. Kötülük var. Haliyle Tanrı yok, Tanrı yok derler. Demişlerdir. Bu kötülük problemini ortaya atan felsefi akımlara göre Tanrı yok denilmiştir arkadaşlar. Ama İslam'a göre kötülüğün varlığı insana bağlıdır. İnsanın iradesine bağlıdır. İnsan özgür bir varlıktır. İnsan özgür bir varlık olduğundan dolayı kötülüğü kendisi seçebilmektedir. Yani işte ben arkadaşımı işte kandırıyorum, ediyorum. Neden? Çünkü ben kendim yapıyorum bunu. Kendi irademden dolayı yapıyorum. Kendim buna karar vererek o şekilde gerçekleştirmiş oluyorum şeklinde gelişmektedir. Yani Allah kötülükleri aslında o hani oluşturmaz. O yapmaz arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu bile değildir. 2. Yeni dini hareketlerin ortaya çıkış sebepleri neler olabilir?
Mahrumiyeti söyleyebiliriz. Mahrumiyet duygusunu oluşturan unsurların başında ise psikolojik problemler vardır. Kişinin kendisini hayata bağlayan bir gayesinin kalmaması, güven duyabileceği insanların olmamasıyla beraber yeni dini hareketlerin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Mahrumiyet duygusundan dolayı olacaktır arkadaşlar. Psikolojik problemler getirmektedir. Başında da bunu söyleyebiliriz. Sonra ilişki ağlarını diyebiliriz. Harekete yeni üyeler kazandırmak için öncelikle yakın arkadaşlık kuran kişiler tercih edilir şeklinde ilişki ağlarını ortaya koyabiliriz. İlişki ağı en yakınından başlayacaktır. Ahlaki ve sosyal belirsizlikler de buna bir sebebiyet verecektir. Toplumda ahlaki bir çöküntü pek çok kişi için tedirginlik oluşturur. Yeni dini hareketler genelde alternatif bir hayat tarzı ve kesin ahlaki ilkeler öngördüklerinden çıkış yolu arayan insanları kendilerine çekerler. Ahlaki ve sosyal belirsizlikler. Yani siz eğer yolunuzu kaybetmişseniz bu yeni dini hareketleri ortaya atan kişiler sizleri de ekibine katmış olur arkadaşlar. Bu hareketler kişilere önemli roller vererek bir anda kendini seçilmiş insan, Tanrı'nın özel kulları oldukları duygusuna kapılmalarını sağlayarak kabul görürler arkadaşlar. Üçüncü sorumuz ile devam edelim. Yeni dini hareketlerin ortak özelliklerinden 3 tanesini yazınız denilmekte. İlk olarak karizmatik ve otoriter bir lidere sahiptirler. Üyeler liderlere kayıtsızca ve teslimiyetle bağlıdırlar. Üyeler liderlerine ölümüne bağlıdır diyelim. Ölümüne bağlıdır. Bu da liderlerin özelliklerinden dolayıdır. Liderler gerçekten hitabet açısından gelişmiş, kendilerini geliştirmiş kişiler olduklarından dolayı bu şekilde üyelerine kendilerini lanse ederler ve üyelerini hemen toplamaya başlarlar. Kendilerine göre ahlaki bir takım normları söz konusu olacaktır. Üyeler arasında bunlara uyulması konusunda bir etkileşim ve kontrol vardır. Dine akli yaklaşımları kabul etmezler. Kendilerine göre dini normları vardır diyebiliriz. Bu şekilde bu da yeni dini hareketlerin ortak özelliklerinden birisidir. Kıyametten önce barışın hüküm süreceği 1000 yıllık mutluluk evresi üzerine vurgu yapılmaktadır. Ortak açısından kıyametten önce 1000 yıllık mutluluk Devresine vurgu yapılır. Böylece 3. sorumuzu da tamamlamış olalım ve buradan da 10 puanımızı kapalım. 4. sorumuz. Batı dünyasında ortaya çıkan yeni dini hareketler nelerdir? Bir cümleyle açıklayınız denilmekte. Yeni dini hareketler tabii ki Batı'da da kendini ön plana atmaktadır, kendini göstermektedir. Batı için mesela New Age hareketini söyleyebiliriz. Doğaüstü güçlere inanma hareketidir. New Age hareketi şeklinde söyleyelim. Doğaüstü güçlere inanma. Hani bir Spider-Man, işte süper kahraman gibi düşünebilirsiniz. Mesela insanın uçabilmesi, doğaüstü güçlere böylece inanmış oluyorlar. Bunun yanında Scientology hareketinde baktığımızda uyguladıkları zihinsel egzersizlerin kişileri aydınlanmaya ulaştırdığını savunmaktadırlar. Hemen onu da yazmış olalım. Scientology hareketi. Uygulamış oldukları hareketlerle beraber insanları aydınlanmaya ulaştırdıklarına inanırlar. İnsanları aydınlığa, aydınlanmaya ulaştırdıklarını iddia ederler şeklinde söylemiş olalım. Moonculuğa baktığımızda Hristiyanlıktaki ayrılıkları gidermeyi, sonra da tüm insanlığı Tanrı'nın bayrağı altına toplamayı amaçlar diyebiliriz. Moonculuk insanları tek bayrak, Tanrı'nın bayrağı, tek bayrak değil de insanları Tanrı'nın bayrağı altına toplamayı amaçlar diyebiliriz. Geçelim diğer sorumuza ama daha iki akım hareketten daha bahsedebiliriz mesela. Bunun yanında Mormonculuk söz konusu. Hazreti İsa Amerika'ya dönecek. İşte 1000 yıllık bir saltanat sürecek. Ona inananlar ve yardımcı olanlar kurtulacaktır denilmektedir. Yani bu baktığınızda akıla mantığa esen bir şey değil zaten. Hani bunlar da dediğimiz gibi yeni dini hareketler olarak kendilerini gösteriyorlar. Bunun yanında transandantal meditasyonu söyleyebiliriz. Hintli bir kişinin Hindu kutsal metinlerinden hareketle geliştirdiği bir meditasyon tekniğidir. İçe dönüş demek olup daha çok Hinduizmin yoga tekniklerine dayanmaktadır. Bu da yeni dini hareketler açısından Amerika'daki hareketler açısından örnek verebileceğimiz Batı dünyası için hareketlerden birisidir diyebiliriz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Batı dünyasında ortaya çıkan dini hareketlerin yanı sıra İslam dünyasında da yeni dini görünümlü hareketler ortaya çıkmıştır. Bunlar nelerdir? Bunlardan Bahailik ve İslamofobiyi bir cümleyle anlatınız denilmektedir. Bahailik neymiş? Hemen bakalım. Kurucusu Mirza Hüseyin Ali'dir. Tanrı'nın kendisine şahsiyet bulmuş son kapı olduğunu iddia etmiştir.
Tanrı'nın kendisinde kendisine şahsiyet bulmuş son kapı olduğunu iddia eder. İddia etmiştir. İslamofobi ise İslam korkusu anlamına gelir. İslam ve Müslümanlara karşı duyulan ön yargı, nefret, düşmanlık ve yersiz korku gibi halleri dile getiren aşağılayıcı söylemi ve ayrımcı eylemleri ifade eden bir kavramdır. İslamofobi, İslam düşmancılığı diyelim direkt. İslam düşmancılığı. Yani İslam'a ve Müslümanlara, yani İslam dinine uyan kimselere zarar vermektedirler. Onları aşağılamaktadırlar. Bunun en iyi örneğini Batı dünyasında maalesef ki görmekteyiz. Halen daha Kur'an-ı Kerim'in yakıldığını görmekteyiz. En sonki olaylara bakacak olursak İsveç'te Kur'an-ı Kerim bu şekilde yakılmış oldu. O tamamen İslamofobinin bir örneği olmuş oldu arkadaşlar ne yazık ki. Bunun yanında FETÖ, PYD, PDY, DAEŞ gibi bunlar da hani İslam açısından yeni dini hareketler olarak ortaya çıkmıştır. Yani bunlar baktığınızda esasen teröristlerdir. Ama kendilerini Müslüman olarak tanıtıyorlar. Kendi beyinlerini o şekilde yıkamış oluyorlar. Biz cihat edeceğiz diye düşünüyorlar. Bu şekilde aslında İslam dünyası içinde yeni dini hareketler getirmiş oluyorlar arkadaşlar. Bunları da gene bilmekte fayda var. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayalım. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız bunu yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Devam edelim 6. sorumuz ile. Dini görünümlü oluşumlardan olan FETÖ, PDY ve DAEŞ yapılanmasını kısaca anlatınız denilmekte. DAEŞ'e bakacak olursak açılımı Irak ve Şam Devleti'dir. En önemli özelliği İslam'ın temel kavramları olan şehitlik, sahabe, cihat, zekat, sadaka, kurban gibi kavramlara farklı anlamlar yüklemeleridir. Cihat adı altında binlerce Müslümanın ölümüne sebebiyet vermiştir. Ailelerin dağılmasına neden olmuştur. DAEŞ İslam'ı aslında yanlış anlatmaktadırlar. Burada görüldüğü üzere onlarda da yani şehitlik, sahabe, cihat kavramları söz konusudur. Ama bu kavramlar arkadaşlar yanlış anlatılmıştır. Cihat adı altında binlerce Müslüman katledilmiştir. Yani İslam'ın böyle bir şey yok aslında. Bunlar kendi uyduruyorlar. Kendileri o şekilde beyinlerini yıkıyorlar ve devam ediyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani gerçek İslam bu değil. Siz de eğer İslam'ı bu sanıp bundan dolayı İslam'dan uzaklaşıyorsanız böyle bir şey düşünmeyin. İslam'ın gerçeği bu değildir arkadaşlar. Bunlar dini görünümlü oluşumlardır diyebilmekteyiz.
Bunun yanında en kısa zamanda görmüş olduğumuz 2016 yılında da görmüş olduğumuz FETÖ örgütünde açıklayacak olursak açılımı Fethullahçı Terör Örgütü olacaktır. Paralel devlet yapılanmasıdır diyebiliriz. Dini bir hareket olduğunu iddia etmesine rağmen kendini gizleme, kod adı kullanma, bulunduğu ortamda inandığından farklı yaşama yöntemlerini kullanmıştır. Yalan söyleme, mahremiyeti araştırma ve ihlal etme, kayırmacılık gibi tutum ve davranışlarda bulunarak halkın dini duygularını istismar etmiştir. FETÖ, rüya ve hikayeleri kullanarak mensuplarını örgüte sıkı sıkıya bağlanmasını ve onları kolaylıkla istediği görevlere kanalize ederek onlar üzerinden güç ve iktidar elde etmek istemiştir. Örgüt çevresini himmet adı altında gizli rüşvet vermeye zorlanmışlardır. Bunlara karşı dikkatli olmak için öncelikle kişinin kendi inancını doğru bir şekilde eğitim kurumlarından öğrenmesi, ailesiyle bağlarını koparmaması, arkadaşlık ilişkilerine dikkat etmesi önemlidir. Halkın dini değerlerini suistimal ederek örgütlenmişlerdir ve 15 Temmuz gecesinde de darbe girişiminde bulunmuşlardır. Ne yazık ki halkın milli duruşu, milli bağımsızlığına olan düşkünlüğü sayesinde bu harekette darbe girişimi de son bulmuştur arkadaşlar. 7. sorumuza devam edelim. Aşağıda verilmiş olan ayetlerde anlatılmak isteneni yorumlayınız denilmekte. İlk ayetimize baktığımızda En'am suresi 59. ayet diyor ki: Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Gayb nedir? Gelecektir. Yani geleceği bilmektir aslında. Geleceği sadece Allah Teala bilir. Bunu peygamber de bilemez, başka sahabeler de bilemez, hiç kimse bilemez. Onları ondan başkası bilemez. O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun ilmi dışına bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içindeki tek bir taneyi dahi bilir. Yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır denilerek En'am suresinin anlamını okumuş olduk. Buradan neyi çıkarabiliriz? Nasıl bir yorum yapabiliriz? Gaybı yani gözle görülmeyeni akıl, duyular ve benzeri beşeri bilgi vasıtalarıyla algılanamayan oluşumlardır. Yani ayrıyeten gelecek anlamı, hani geleceği bilme anlamı da söz konusu olacaktır. Gayb, gözle görülemeyen, algılanamayan demektir. Geleceği bilmektir. Ve gaybı sadece Allah Celle Celaluhu bilir.
Onun elçileri olan peygamberler dahi bilmez arkadaşlar. Yani bir falcıya gittiğinizde ettiğinizde size derse işte ben işte 3 vakte kadar şununla evleneceksin, işte şöyle olacak böyle olacak vesaire. Bunlar tamamen yanlış ifadelerdir. Hani böyle bir şey söz konusu değildir. Onu sadece Allah-u Teala bilmektedir. Sadece o falcılar sizin paranızı ele geçirmek, sizi dolandırmak istemektedir. Devam edelim. Lokman suresi 27. ayette deniliyor ki: şayet yeryüzündeki ağaçlar kalem, denizde arkasından 7 deniz katılarak mürekkep olsa yine Allah'ın sözleri yazmakla tükenmez. Şüphe yok ki Allah mutlaka galip ve hikmet sahibidir. Burada Allah'ın kudretinden, gücünden bahsedilmektedir. Allah'ın ilminin insan zihnini kuşatamayacağı derecede sınırsız olduğu bildirilir. Allah'ın ilminin sınırsız olduğu bildirilir diyebiliriz. Yani insan algılamayacağı kadar sınırsızdır. Bütün yaratılmışlar Allah'ın ayetleridir. İnsan ancak Allah'ın ayetlerinden sadece kendisine vahiy ile bildirilenleri ve görebildiklerini bilmektedir. Bu ise aslında ne kadar küçük bir kısmını bildiğimizi gösterir. Bunların hepsini bilme iddiasında insan için ne kadar yersiz olduğu böylece bir benzetme ile anlatılmaktadır. Yani buradaki şu benzetme ile beraber anlatıldığını görebilmekteyiz. Ve burada ayrıyeten Allah'ın kudretinden de bahsedilmektedir. Devam edelim. 8. sorumuz ile. Yahudiliğin tarihi kökenini kısaca yazınız denilmekte. Yahudiliğin tarihi Hz. İbrahim'e ulaşır. Hz. İbrahim'e dayanır diyebiliriz. Sonra Tevrat'a göre Hz. İbrahim neslini oğlu Hz. İshak'a devam ettirdi. Hz. İshak'ın oğlu Hz. Yakup'un 12 oğlu dünyaya geldi. İsrailoğullarının kökeni Hz. Yakup'un bu 12 oğluna dayandırılır. Hz. Yakup'un oğlu Hz. Yusuf babasının Mısır'a gelmesi için haber gönderdi. Oğlunun bu çağrısı üzerine Hz. Yakup oğullarıyla beraber Mısır'a yerleşti. Ancak Hz. Yusuf'un ölümünden sonra Mısır'da şartlar değişti. Mısır tahtına geçen Firavun İsrailoğullarını köleleştirdi. Hz. Musa'nın Firavun'un zulmünden İsrailoğullarını kurtarıp kutsal topraklara götürme serüvenine kadar İsrailoğulları Mısır'da 400 sene köle olarak yaşamak zorunda kaldı. Hz. Musa'nın peygamberliği süresince Yahudilik büyük ölçüde oluştu. İsrail kelime olarak Tanrı ile uğraşan anlamına gelir ve bu unvan Hz. Yakup'a verildiği için Hz. Yakup'un soyundan gelenlere İsrailoğulları denilmiştir. Hz. Yakup'un soyundan gelenlere İsrail Oğulları denilir ve buradaki arkadaşlar hani ne anlama geldiğini de hemen söyleyelim. İsrail kelime olarak Tanrı ile uğraşan anlamına gelir. İsrail Tanrı'yla uğraşan anlamına gelecektir arkadaşlar. Devam edelim 9. sorumuz ile. Yahudiliğin temel özelliklerinden olan seçilmişlik ve kutsal toprak terimlerini gene burada kısaca açıklayınız denilmekte. Gene bunu da söyleyecek olursak seçilmişlik inancı açısından baktığımızda Yahudilerin diğer ırklardan farklılığını ve üstünlüğünü ifade eder. Şöyle söyleyelim. Seçilmişlik Yahudilerin diğer ırklardan üstün olduğunu ifade eder. Yani onlara göre Yahudilik en üstün ırktır. İşte Müslümanlar kötüdür, bizden aşağıdadırlar. Bundan dolayı zaten Filistin-İsrail savaşı ortaya çıktı. Kutsal toprağa baktığımızda Tanrı'nın Yahudiler için seçip belirlediği ve onlara vaat ettiği arz-ı mevut inancıdır. Yahudilere göre vaat edilen topraklar ise Filistin'dir. Yahudilik bu toprakların dışında tam olarak yaşanamaz. Yani şöyle diyelim, Tanrı'nın vaat ettiği topraklardır. Bu topraklar Filistin'dir. Hani bu bilgiden sonra bu savaşın aslında hani nedenle ortaya çıktığını da anlamış olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Hristiyanların yıllık ibadetlerinden 3 tanesini yazınız deniliyor. Noel ibadetini söyleyebiliriz. Yılbaşının miladi takvimi kutlamaktadırlar yeni yıla girmeleriyle beraber. Sonra Paskalya'yı söyleyebiliriz. Hani bildiğiniz şu yumurtaları boyanması etmesi gibi Meryem Ana gününü söyleyebiliriz. Bu şekilde ibadetlerinden 3 tanesini yazmış olalım arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup da like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.